Festival Komitesi Başkanı Büyükçekmece Belediye Başkan Vekili ve Festival Komitesi Başkanı Hakan Çebi.
Festival Committee President and Büyükçekmece Acting Mayor Hakan Çebi.
Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Halis Çiçekçi.
Republican People Party Büyükçekmece District President Halis Çiçekçi.
Uluslararası Dans Festivalleri Federasyonu FIDAF 2. Başkanı ve Festival Komitesi Başkan Yardımcısı Hayri Gürhan Ozanoğlu.
Festival Committee Vice President, International Dance Festival Federation FIDAF Vice President Hayri Gürhan Ozanoğlu.
Belediye meclis üyelerimiz
Our Municipal Council members
ve saygıdeğer tüm misafirlerimiz.
All our honorable guests.
Sevgi, barış ve dostluğun yeşereceği bir dünya umudumuzu hiç kaybetmedik. Dostluğun, barışın, sevginin hüküm sürdüğü bir dünyaya olan inancımızı hep birlikte pekiştiriyoruz. Sevgi Bahçesi'ne bu yılda tüm dünyada sevgi, barış ve dostluk yeşermesi adına tohumlar ekiliyor.
We have never lost hope for a world where love, peace and friendship will flourish. Together, we are strengthening our belief in a world where friendship, peace and love prevail.
Sevgi, dostluk ve barış tohumları burada yeşersin ve tüm dünyaya yayılsın.
Once again, this year, seeds are being planted in the garden of love in the hope that love, peace and friendship will blossom across the world.
Büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış sözünün tüm dünyaya hakim olması dileklerimizle 55 ülkeden 600 kültür ve sanat elçisiyle birlikte tüm dünyaya haykırıyoruz. Sevgi birbirimize, barış hepimize.
With the hope that the words of our great leader, Mustafa Kemal Atatürk, peace at home, peace in the world, will prevail throughout the world, together with 600 art ambassadors from 55 countries, we declare to the entire world, love to each other, peace for all.
Saygıdeğer misafirlerimiz, şu anda çok değerli iki misafirimiz de aramızdalar. Geçmiş dönem Kültür Bakanları Sayın Bülent Akarcalı ve Sayın Fikri Sağlar, hoş geldiniz.
Bir güneş doğuyor içimizden, sarıyor dünyayı sevgiyle. Haydi uzat elini sen de.
Evet, şimdi sevgi bahçemize tohumlar ekiliyor hep birlikte. Değerli protokolümüz, festivalimize katılan sevgili misafirlerimizle birlikte sevgi bahçemize sevgi tohumları ekiliyor.
Sevginin dansı bu, barışın şarkısı, büyük çekmecede şenlik var. Bir güneş doğuyor.